Deha, büyük okul oyunlarıyla dönen tatlı bir senaryo, iş zekadan mafya evrildi ve izleyiciyi içine çeken büyükçe bir hikaye. Bu kanalda her hafta Deha dizisine dair yeni bölüm analizlerimizi sizlerle paylaşacağımızın sözünü vermiştik. Deha'nın 3. bölümü ve bizim 2. Deha analizimizden herkese selamlar. İskender Devran'a güvenerek çok büyük bir hata yaptı. Yeni bölüm fragmanında da belli ki çırpındıkça çırpınıyor. Peki İskender'e Devran dönecek mi? Devran derken bizim Devran'dan bahsetmiyorum. İskender işleri düzeltebilecek mi? Devran nasıl dehalıktan büyük bir caniye dönüşecek? Cesur ile tanışması nasıl olacak? Karga İskender'den parasını nasıl alacak? İmre Amsterdam'dan dönecek mi? Bu soruların ve çok daha fazlasının cevabını az sonra sizlerle paylaşacağız. Öncelikle Deha dizisini beğeniyorsanız ve analiz videolarımızın devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, fragmanın ilk kısmında İskender Yaman'dan dayak yiyordu, eşi Gülce'den de tokat yiyordu. Yeni bölümün ilk sahnesindeki o yüzleşme kısmı hepimizin içine su serpecek. İskender ailesiyle büyük yüzleşiyor. Bundan sonra ailesine yanaşacağını söyleyebilirim. İlk adımı da bu bölümün son sahnesinde attı. Ama tüm bunları mecbur kaldığı için yaptı. Yoksa ailesini sevdiğinden geri dönmedi. Devran'ın ilmek ilmek işlediği plana ayak uydurdu. Devran'ın dehaca yaptığı bu planın amacına ulaştığını gördük. Bundan sonra ise İskender Devran'ı da alıp işleri düzeltmesi için bir yola başvuruyor. Artık onu alıp kargayla mı yüzleştiriyor yoksa evdeki geri kalan paralarla işi düzeltmeye mi çalışacak bilmiyorum. Bu arada Devran ile Cesur'un ilk karşılaşması bu bölüm gerçekleşiyor. İlk derken birbirlerini tanıyıp karşılaştığı ilk sahne diyorum. Devran İskender'in arabasına dayılarıyla birlikte biniyor. Dayılarını da geçen bölüm Kıbrıs'tan bilirsiniz. O sahneden sonra tamirhanede güzel bir dövüş sahnesi olacak. Çünkü Devran'ın abisi Yaman'ın tamirhanesinde olay oluyor. O sahnede Devran dövüşüp şu lafı kullanıyor. Bu dakikadan sonra herkes her şeyi yapabilir. Galiba ben de diyor. Yani alenen savaşın başlayacağını söylüyor. Şimdiye kadarki Devran annesinin sözüyle kimseye karışmadan etmeden harama bulaşmadan yaşayan Devran'dı. Bu saatten sonra ise büyük işlere kalkışıyor. Gerçi geçen bölüm İskender'e yaptıkları da az buz bir şey değildi. Hele o paraları yardım kuruluşlarına atması falan, İskender'in hayatı boyunca insanları dolandırarak kazanamadığı parayı yardım derneğine atması güzel düşünülmüştü. Aslında senaryo çok güzel düşünülmüş. Birçok sahne için bayağı ter döküldüğü anlaşılıyor. Karakterlerin yaptığı akıl oyunları, diğer karakterleri anında çözmeleri falan süper. Bu lafım Cesur'aydı. Cesur'un Hakim ile karga mevzusunu çözmesi çok iyiydi. Mevzu oraya gelmişken konuşalım. Şimdi diziye katılan karga iki bölümdür gördüğümüz Hakim'in kardeşi çıktı.
Bu iki kardeş büyük bir ailenin kirli işlerini devam ettiriyorlar. Büyük kardeş Hakim'e göstermelik bir şirket verip kara paralarını aklıyorlardı. Ortada dönen tüm ticaretin kirli parası bunun şirketlerinde aklanıyordu. O şirketi hakim batırınca iş İskender'e geldi. Bu kara parayı getirip İskender'in kumarhanelerinde aklıyorlardı. Kumarhanede para nasıl aklanır demeyin. Orası Türkiye değildi, Kıbrıs'tı. Orada bu tür şeyler olabiliyor. Karga'nın tüm bu kirli işleri, kazandığı paralar o kumarhanede aklanıyordu. Hakime ise affedersiniz 3-5 kuruşluk bir şirket vererek gözünü boyuyorlardı. Şimdi ise ne oldu? Cesur bu işi çözdü. İskender'in oğlu olduğunu kanıtladı. Karga ile hakimin arasındaki ilişkiyi çözüp hakime bir teklif yaptı. Senle birleşip bunları tahttan indirelim dedi. Cesur babası İskender'in yerine geçecek. Hakim ise kardeşinin yerine geçip bu işleri ele alacak. Aslında plan çok büyük bir plan. Cesur'u çok büyük bir koltuk beklemese de hakimi çok büyük bir koltuk bekliyor. Peki Cesur'un bu işten kazancı sadece İskender'in işlerini ele almak mı? Tabii ki de hayır. Cesur eğer olur da kargayı indirip hakimi başa geçirirse hakimle arası çok iyi olacağı için daha çok kazanacaktır. Yani anlayacağınız karga gibi büyük bir adamın yerine hakimi getirip o büyük ticarete ortak olacaktır. Cesur gerçekten çok akıllı biri. Devran'la yarışacak düzeyde aklı var. Bence İskender'den daha akıllı biri. Zaten İskender'in bu bölüm Devran'ın tuzağa düşmesinden de anlıyoruz ki boynuzlar kulağa geçti. Bir oğlu ona karşı büyük bir plan yaparak ondan akıllı olduğunu gösterdi. Diğer oğlu ise ona bu işe girmemesini, tanımadığı insanlara güvenmemesi gerektiğini söyleyerek ondan daha akıllı olduklarını ispatlamış oldular. Yani velhasıl boynuzlar kulağa geçtiği için de kurt kocadı, yani yaşlandı. İskender'in iki oğlu da deha aslında. Ha biri iyi deha, diğeri de kötü deha. Dizinin konusu da aslında bu. Biri iyilikte deha, diğeri de kötülükte deha diye yazmışlar açıklamaya. Bu arada Karga ile Devran karşılaşmasını da çok yakında göreceğiz. Devran erkenden en büyük düşmanı görebilir. Tabi şimdilik düşmanın en büyüğü Karga, zamanla değişebilir. Senaryo çok iyi ilerliyor. Her şey istediğimiz gibi takır takır gidiyor. Dizinin ilk üçlüsü bayağı aktif. Ha Cesur'u biraz daha aktif yapsalar iyi olur. Belli ki hakimle yapacağı işbirliğiyle ilk iki bölümden daha aktif olacaktır. Bu büyük mafyatik hikaye bölümler ilerledikçe izleyiciyi daha da içine çekecektir. Ben şahsen hikayeyi çok beğendim. Devran'ın karakter dönüşümüyle birlikte daha heyecanlı ve aksiyonlu bölümler izleyeceğimiz belli oldu. Bu ilk bölümlerde aksiyon olmamasının nedeni de başrol karakterimizi ilk başlarda kendi halinde ileri zekalı bir karakter olarak gösterme çabasından dolayıdır. Aslında hikaye de böyle oluyor. Önceden kendi halinde olan bir adamın nasıl bir zalime dönüştüğünü göstererek o karakteri izleyiciye daha da çekici hale getiriyorlar.
Bu arada Esme'nin bu bölüm Devran'a bazı konular için tüyo vermesi iyiydi. Devran bir ara Esme mevzusuna da bir el atacaktır. Artık babasının kırmadığı bir yeri kaldıysa oralarını da kırıp bir şeyler yapabilir. Esme ile olan sahnelerini ben beğeniyorum. Sizce iyi mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. İmre karakterine gelecek olursak da İmre İskender'e baba dedi, Cesur'a da üvey dedi. Bu İmre ya İskender'in başka bir karısından, ki ben hiç sanmıyorum, İskender Aysel'i aldatmaz, ya da İmre evlatlık. İskender gibi birinin evlatlık alması da saçma geliyor. Her iki seçenek de şimdilik saçma olsa da evlatlık konusunda şöyle bir parantez açabiliriz. İskender Devran'dan o çocukken faydalanıp insanları kandırdığı gibi İmre'den de faydalanıp insanları kandırıyorsa ha işte o zaman evlatlık almış olabilir ki zaten İmre şu an Amsterdam'da ama bir iş için orada olduğunu biliyoruz. O işin de İskender'in bir planı olduğunu da biliyoruz. Çünkü bu bölüm Cesur taşlardan bahsetti. İmre Amsterdam'da bir vurgun yapıyor. Değerli taşları çalıp İstanbul'a getirecek. O taşları tabii ki de İskender'e getiriyor. Anlayacağınız o ikinci seçenek daha yakın. Peki sizce İmre İskender'in başka birlikteliğinden olan biri mi yoksa evlatlık aldığı biri mi? Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. Bu arada İmre'nin de İstanbul'a dönmesiyle senaryo daha farklı bir yöne gidecek. İmre'nin de büyük senaryosu var. Onu da bilin istedim. Evet, geldik reyting sonuçlarına. Sonuçları ekranda görüyorsunuz. Total grubunda ikinci sıraya düşse de diğer iki grupta reytinglerini de artırarak birinci sıradaki yerini korumuş. Bu arada totali de yükseltmiş ama işte TRT1'deki Teşkilat dizisi de yükselttiği için Deha'yı çok az bir farkla geçmiş. Belli ki bu sezon büyük bir reyting savaşı izleyeceğiz ama yine de ben Deha'nın hem zirvede olacağını düşünüyorum hem de zirvede olmasını istiyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak. Deha'nın yeni bölümüne dair analizlerimi sizlerle paylaştım. Daha çok Deha analizi için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bölümler daha da heyecanlı bir yöne gidiyor. O gittikçe videolarımız da daha güzelleşecektir. Bu video bu kadardı. Deha'nın yeni analizinde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.